Ve e, belki de Selcan Hanım bu noktada bu zafer e, duygusunu artıran bir gelişme mi olur acaba bu hacizlerin götürülmesi e, belediyelere? Çünkü siz tamam İYİ Parti milletvekilisiniz ama burada e, bir çifte standart olduğu takdirde elbette siz de aynı düşüncede olursunuz diye e, düşünüyorum. Ne dersiniz?
Ben de İYİ Parti'nin bütün milletvekilleri de, şimdi bizim hem e, duruşumuzu belirlerken başta genel başkanımız olmak üzere temel saimiz hukukun temel ilkelerine riayet edilip edilmediği, anayasal hakların korunup korunmadığı bu ülkede. Bunu da A kişisine karşı korunuyor mu, B kişisine karşı korunmuyor mu? Yani kişiler, kurumlar, işte partilerin isimleri üzerinden hiçbir zaman yapmadık. Bundan sonra da yapmayacağız. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve e, bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer bir ülkede Cumhurbaşkanı herkesin gözü önünde bir bakanına bunları silkeleyin diye talimat verebiliyorsa, o bakan da bu talimat hiç ağırına gitmeden, bundan hiç mahcubiyet duymadan, hiç utanmadan emredersiniz diyebiliyorsa milyonların karşısında ve daha önceki gün ya, önceki gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda bu belediye borçları ile ilgili bütün çifte standartları bizatihi Sayın Bakan'ın yüzüne vurulmuşken hemen ertesi günü böyle bir işleme kalkışabiliyorsa, muhalefetin hangi diliminde yer alıyorsa olsun, siyasi bir kimliği olup olmaması da önemli değil. Hatta bu ülkenin her bir vatandaşının bu zihniyete her şeyi söyleme hakkı vardır. Bu hak doğar bize, onların bu tutumundan dolayı onu özellikle vurgulamak istiyorum. Bir de bu işi yapan iktidar, bakın iki bin üç yılında hatırlarsınız, iki bin üç yılında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Gökçek döneminde iki iştirakının beş yüz yirmi iki milyon liralık borcu Bakanlar Kurulu kararıyla silinmişti. Yani bunu yapan bir iktidar aynı zamanda şimdi muhalefet belediyelerine, Sezin Hanım'ın da dediği gibi, yani niye hiçbir tane bile AK Parti belediyesi yok mesela? Bir tane bile yok. Yani hiçbir borçları yok bu belediyelerin. Şimdi bunu da herkesin vicdanına emanet etmek durumundayız. Ee, Türk milletinin bu aşamada bu sergilenen çifte standartı bilmesi kafi. Çünkü şöyle bir durum var. Bakın Sayıştay raporlarına göre iki bin yirmi üçte bütün belediyelerin S G K'ya toplam borcu yetmiş iki milyar lira. Ve bu S G K bütçesinin ne kadarı biliyor musunuz? Gelir bütçesinin ne kadarı? Yüzde üçü ya, yüzde üçü. Yani bütün belediyelerinden alacaklarından vazgeçse bile S G K yüzde üçünden vazgeçmiş olacak. Yani dolayısıyla şimdi bir de her fırsatta ne diyor Sayın Bakan? S G K'nın gelirleri giderinin yüzde doksan beşini karşılıyor diyor. Bir başarı olarak bununla övünüyor. Biz bundan ne anlıyoruz? Demek ki S G K, S G K tabii ki borçlarını tahsil etsin ama belediyelerden borcunu tahsil etmemiş bile olsa S G K'ya aslında hiçbir şey olmuyor. Yani e, Herhangi bir hizmetinden ya da herhangi bir faaliyetinden, uygulamasından geri kalmasına yol açacak bir mali tablo yok S G K açısından. Hem onların beyanlarını hem de e, Sayıştay'ın raporlarını esas aldığımızda. Yine genel kurulda bakanın yüzüne söylendi. S G K'nın dört milyon icra dosyası var şu anda ve yüzde otuz altısı sadece tahsil edilmiş ve dört milyarlık borcuna karşın sadece bir, e, bin altı yüz otuz altı taşınmaz almış S G K ve bunların sadece yüzde sekizini satabilmiş. Şimdi bütün bunlarla ilgili, yani bütün buralarda e, süreçler sündürülürken yargı süreçlerinin hızlandırılması vesaire, yani bunlarla ilgili hiçbir şey yapmayıp dönüp altı tane muhalefet belediyesiyle uğraşmayı kimsenin, yani kimse de buradan bir zafer atfetmez A K P iktidarına, adalet duygusu asla atfetmez. Mesela çok çarpıcı bir örnek yine genel kurulda ifade edildi. Ankara'nın göbeğinde S G K'ya ait dört katlı bir bina var. S G K bunu ihalesiz olarak iktidara yakın bir meslek kuruluşuna veriyor kullansın diye. İşte bunu yapabilen S G K o yüzde üçün, zaten muhalefet belediyeleri de yüzde üçün kaçta kaçına tekabül ediyor, ona da bakmak lazım. Bunun bu şekilde bir de böyle bir silkeleyin talimatı üzerine peşine düşemez. Dediğim gibi kimseye de izah edemez bunu. Dolayısıyla bu şeye benziyor biraz aslında. Yani hani bir taraftan millete tasarruf tasarruf deyip ondan sonra o belli bazı şirketlerin düzenli olarak vergi muafiyeti getiriyor. Aynı zihniyet, aynı çifte standart. Dolayısıyla başta dediğim gibi yani bizim açımızdan C H P belediyesi miymiş, A K P belediyesi miymiş o hiç fark etmez.
Tabii.
Burada hukuk ilkelerine göre adalet terazisinin nasıl çalıştığı önemli ve burada adalet terazisi çok doğru çalışmıyor. İşte dediğiniz gibi doğrulayan var, yalanlayan var. Yalanlamıyor da aslında Mansur Bey de orada işte belediyeye değil iştirakların bir bölümüne e, evet doğrudur diyor. Burada iktidarın temel stratejisi aslında özellikle sosyal yardımlarda bizim çok çarpıcı olarak gördüğümüz bir izah etme, izaha getirme, terbiye etme şeyi var biliyorsunuz, alışkanlığı var. Bunu nasıl yapıyor? İşte yoksullaştırıyor, yoksullaştırıyor, kendisine muhtaç hale getiriyor. Bu, buradaki de o. Yani işte e, şey yapalım, biz bu operasyonlarla belediyelerin
Ya iktidar C H P'li, çok özür dilerim, muhalif belediyeleri terbiye etmeye çalışıyor o zaman kaba tabirle, değil mi?
ya daha kötü, bakın daha kötü. Yani muhalif belediyeleri terbiye etmeye çalışması da çok kötü bir şey, kabul edilemez bir şey ama belediyelere e, zulüm girişimiyle vatandaşı terbiye etmeye çalışıyor. Bakın siz bunlara oy verirseniz etinizi alamazsınız. Siz bunlara oy verirseniz ekmeğinizi ucuza alamazsınız. Siz bunlara oy verirseniz şundan fayda. Ama yıllarca bunu sadece belediyeler, muhalefet belediyeleri üzerinden şimdi tecrübe ediliyor bu. Ama yıllarca bunu sosyal yardımlarla da böyle yaptı zaten. Yani sana şunun için aylık veriyorum, bir lütuf gibi. Yani sosyal devlet olmanın gereği olan şeyi nasıl verdi vatandaşa? Adeta Oya tahvilleri yiyerek, borçlandırarak, yani sen bunun karşılığını bana sandıkta oy olarak ödeyeceksin. Şimdi bu bakış açısının birebir aynısı yansıması ama e, artık yani özellikle bu açlık sınırında, yoksulluk sınırında yaşayan vatandaş sayısının yüzde yetmişlere dayandığı bir Türkiye'de yoksulluk sınırı altında yaşayanların, derin yoksulluk sınırı altında yaşayanların yüzde yetmişlere dayandığı bir Türkiye'de bunlar kazandırmaz. Yani çünkü bu yöntemle, yani muhtaç ede ede yoksulluklarını yönete yönete gelinen nokta o insanları doyuran, o insanları eğiten, o insanların sağlık hizmetinden adil bir şekilde faydalanabilmesini sağlayan bir şey değil, bir son değil. Yani bunun sonunda Türkiye'de hiç kimse, yoksullar için, garibanlar için hiç kimse kazanmadı, sefalet derinleşti. Dolayısıyla o hani umut garibanın ekmeği meselesi tamamen iktidar açısından e, kaybedildiği için dediğim gibi bunu e, zafere dönüştürebilecek ben hiçbir takvim olabileceğini Suriye'de dahil zannetmiyorum.